Minik bir örümcek çatıya tırmanmış. Yağmur yağınca birden yere yuvarlanmış. Minik bir örümcek çatıya tırmanmış. Yağmur yağınca birden yere yuvarlanmış. Güneş açtığında yeniden toparlanmış. Minik bir örümcek çatıya tırmanmış. Minik bir örümcek çatıya tırmanmış. Yağmur yağınca birden yere yuvarlanmış. Minik bir örümcek çatıya tırmanmış. Yağmur yağınca birden yere yuvarlanmış. Güneş açtığında yeniden toparlanmış ve minik bir örümcek çatıya tırmanmış. Örümcek çatıya tırmandı.